Herkese selamlar. Singer 2273 model makinemle dikiş dikmeyi öğreniyorum ve deneyimlerimi sizlerle paylaşıyorum. Bugün birlikte fermuarlı kırlent kılıfı dikeceğiz. Bu kırlent kılıfının kumaşı benim için çok özel. Çünkü kendim ekolojik baskı yaparak bu kumaşların desenlerini elde ettim. Bu kadar güzel bir şey yapacağımı ben de bilmiyordum. Bence dikiş makinesi almayı düşünüyorsanız hiç beklemeyin, alın. Ben diktiysem herkes dikebilir diye düşünüyorum. Kırlente kılıfı geçirmek de çok basit oldu. Yaptığım ekolojik baskı da çok güzel görünüyor. Hem doğal hem de tamamen kendi ürettiğim bir ürünü kullanmak bana çok güzel hissettirdi. Hiç deneyimimin olmadığı işlerde tek başıma bir şeyler başarmak bana çok keyif veriyor. Sizin de böyle keyif aldığınız şeyler var mı? Yorumlarda buluşalım. Dikiş deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.